Sıkça ve çokça sorulan sorulardan bir tanesi de bu kullandığımız hormon, hormon, hormon. Hocam bu hormonların yan etkisi var mı? Bakın bu kullandığımız şeyler aslında bildiğimiz kadınlık hormonları değil. Bunlar sadece beyinden salgılanan bazı hormonları taklit ederek yumurtalıklar üzerine uyarılar göndermek üzere kullandığımız ilaçlar. Ve bu ilaçların her zaman anlatıldığı gibi işte böyle direkt kilo aldırıcı, işte iştahı açıcı veya buna benzer duygu durum bozukluklarını yapıcı direkt etkileri yok. Ama tabii ki ilaçları kullandıktan sonra vücudumuzda yükselen östrojen ve progesteron dediğimiz kadınlık hormonlarının yükselmesine bağlı olarak bazı dalgalanmalar yapabiliyor. Ve bunlar tabii ki vücutta biraz ödem tutmasına bağlı hafif kilo artışları yapabiliyor. Onun dışında tabii ki duygu durum bozukluklarına neden olabiliyor. Bu yan etkilerin dışında bir de özellikle kanser en çok merak edilenlerden biri. Bakın dediğim gibi döngünün belli bir kısmında sadece östrojen ve progesteron hormonlarını arttırıyoruz ve kısa süre sonra bunları tekrar eski haline çekiyoruz. O yüzden belirgin olarak tüp bebek tedavisinde kullanılan ilaçların direkt meme, yumurtalık ya da rahim kanseri üzerine direkt yapıcı etkisi veya arttırıcı çok büyük bir etkisinin olduğu gösterilmemiştir. Bunun dışında da hastalarımız genellikle kullanmış olduğu vitamin, tiroid hormonları veya kullanmış olduğu diğer ilaçlarla etkileşime girip girmeyeceğini çok merak ediyorlar bu ilaçların. Bu ilaçların çok kolay bir şekilde etkileşimi olmayacaktır ve kolay kolay etkileşime girmeyeceği için hastalarımız bu ilaçlarla beraber kullanmış olduğu vitamin ve diğer hastalıklar için kullandığı ilaçları rahatlıkla kullanabilirler sevgili.